Abi.
Tamam
Bilal acemi. Bilal
Sen kimdesin lan?
Abi el değme. El değme kaldır.
O arayabilir.
El değme.
Tamam kaldırın.
kaldır.
Ne demek canım?
Kaldır.
Tamam.
Yok.
Yok kaldır, yok öyle.
Ne?
Alın.
O da gitti.
Boş mu baş mı söyle.
O başına boş ben.
Baş.
Tasın Tasın.
Kapatın.
Canına sıçıyor.
Tasın kaldır.
Bak bu yüzücü Bilal saklamış, şunu içeri çekmiş. Bunu da yani.
Sallama amca, çalkalama.
Tasarım tasın.
Acemi adam içeri çeker.
Ne?
Sorgu Yürü abi yürü.
Ben saklamadım ki abi.
Avını da al Ömer.
Hafif avına gitme.
Ne var orada?
Onda yok.
Onda.
Yok.
Hadi dayı hadi dayı götür işte.
Tamam haydi Bu da para ver.
Kaldır lan. Konuşsana.
Kaldır
Yok yok. Para vereceksin. Kaldır ya.
Dur ya.
Kaldırmıyorum ha.
Sen kalarsın lan kalsana.
Abi şaka da onu Cafer bize bir plan yaptı. Onda. Ha o baştakinde.
Abi ortada ikisinde.
Evet.
Kaybetti.
Yok diyor.
Ortadaki ikisinde.
Avunda bir on.
Ortadakiler
Sen o dediğini bir vur bak.
Ama ortayı bırak ya.
Şunu içeri çekmiş Bilal.
Kaldır. Kaldır. Dursun gel. Gel Dursun abi.
E tamam kardeşim neyse.
Baş.
Hadi.
Hadi ya.
Ay vay.
Eyvah.
Gel dayı hadi dayı. Gel.
Avına bir kütaba ver.
Kana vur.
Ben onda diyorum. Vurun mu?
Vur vur vur.
Lan sen kalarsın lan vursana.
Dedim avını vur ki neyi vur.
Yok yok. Ya orta geldi.
Bunu tek diye buna koymadı.
Ömer'e tarafındakiler var. Onda onda.
Lan sen kalarsın vursana.
Onda.
Tamam.
Yok abi.
Yüzüğü yavaş vurun adam kafasına vurmasın öldürürüm.
Onda işte.